Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim Günleri kanalımıza hoş geldiniz. Migros'un dokuz Nisan iki bin yirmi beşte sona erecek olan aktüel kataloğunda neler var? Buyurun birlikte inceleyelim. Muline şeker kaplı badem draje yüz gram kırk beş elli. Komili beş litrelik ayçiçek yağı üç yüz otuz lira. beş kilogramlık söke un yüz lira. bir kilogramlık Çaykur tiryaki çay iki yüz lira. Ülker Mini Hobi ikramlık poşet altmış lira. Tadelle fındık dolgulu sütlü çikolata poşet iki yüz gram yüz altmış beş lira. Haribo Bayram X yetmiş iki elli. Ülker Çokomel çilekli marshmallowlu bisküvi yüz beş lira. Lokum Akademisi kakaolu krema dolgulu lokum yüz lira. Lokum Akademisi Antep fıstıklı fındıklı bademli lokum doksan lira. Kent poşet şeker çeşitleri yetmiş beş lira. Ülker Ece veya Çikolatin üç yüz elli gram iki yüz lira. Ülker ikramlık şekerleme yüz lira. Uzman Kasap kuzu dana kebap üç yüz altmış gramı yüz altmış lira. Uzman Kasap ızgara köfte üç yüz yirmi gramı yüz yirmi lira. Namet dana döner iki yüz elli gramı yüz kırk altı lira. Maret dana kasap sucuk dört yüz gramı iki yüz on beş lira. Gürağaç doğal salamura yağlı siyah zeytin beş yüz gramı seksen dört doksan. Torku tam yağlı beyaz peynir dokuz yüz gramı yüz altmış dokuz doksan. Torku U H T yağlı süt dörtlü paket bir litrelik yüz elli dokuz doksan. İçim kaşar peyniri yedi yüz gram iki yüz altmış beş lira. Sarelle bitter veya kakaolu fındık ezmesi üç yüz elli gramı doksan dört doksan. Yudum Egem'den yumuşak lezzet sızma zeytinyağı beş litrelik teneke bin lira. Yudum Egem'den Riviera zeytinyağı beş litrelik teneke dokuz yüz elli lira. Balparmak çıt kapak çiçek balı altı yüz gramı üç yüz lira. Masternut Antep fıstığı yüz kırk gram yüz lira. Eti Petit Beurre bisküvi sekiz yüz gram yetmiş beş lira. Ülker Halley kaplamalı çikolata elli yedi elli. Uludağ doğal maden suyu altılı olarak iki yüz milimlik kırk dokuz doksan. Fairy hepsi bir arada elli kapsül üç yüz lira. Family Plus Natural tuvalet kağıdı otuz ikili iki yüz lira. Family Plus Natural havlu kağıt on ikili paket yüz otuz lira.
Minis bebek bezi çeşitleri yüz otuz beş lira. Clear şampuan çeşitleri üç yüz elli milim yüz beş lira. Migros tam yağlı kaymaklı yoğurt bir kilogramı elli yedi yetmiş beş. Migros Türk kahvesi yüz gramı kırk beş lira. Migros Beyoğlu bütün fındıklı sütlü çikolata yirmi dokuz doksan. Migros granola çeşitleri kırk sekiz yetmiş beş. Migros Osmaniye iç yer fıstığı otuz yedi elli. Migros Bitter çikolata ve şeker kaplı badem draje altmış yedi elli. Pril sıvı bulaşık deterjanı çeşitleri yetmiş beş lira. Banvit yedi yüz gramlık nugget seksen lira. Çaykur Filiz çay beş yüz gramı yüz lira. Elidor şampuan çeşitleri altı yüz elli milimlik yüz on beş lira. Altın Kılıç tam yağlı olgunlaştırılmış inek peyniri beş yüz gramı yüz kırk dokuz lira. Yayla baldo pirinç Gönen bölgesi mahsulü iki kilogramı yüz altmış lira. Yudum ayçiçek yağı iki litresi yüz elli lira. Godiva sütlü çikolata kaplı çıtır fındıklı krokan yüz elli dokuz doksan. Bint desenli kahverengi madlen çikolata yüz elli dokuz doksan. Komili natürel sızma zeytinyağı bir litre yumuşak lezzet iki yüz yirmi beş lira. Erşan dana kasap sucuk üç yüz gramı yüz kırk dokuz lira. Selpak Deluxe tuvalet kağıdı yirmi dörtlü paket yüz yetmiş beş lira. Omo sıvı deterjan çeşitleri iki bin dört yüz yetmiş milim yüz yetmiş lira. Migros hellim peyniri iki yüz elli gramı seksen dört doksan. Migros bezelye konservesi sekiz yüz otuz gramı otuz lira. Migros ketçap bir kilogram acılı acısız kırk yedi lira. Migros yer fıstığı ezmesi üç yüz elli gram yetmiş lira. Migros sıvı bulaşık deterjanı limon kokulu yüz yirmi lira. Migros bulaşık makinesi tuzu iki kilogram otuz bir lira. Sek yağlı krema iki yüz milim otuz beş lira. Hasmandıra tereyağı beş yüz gramı iki yüz kırk dokuz doksan. Yayla tane tane pirinç iki kilogramı yüz yirmi lira. Yayla koçbaşı nohut bir kilogramı seksen lira. Tat basmati pirinç bir kilogramı seksen lira. Reis yeşil mercimek bir kilogramı yüz yirmi lira. Reis Gönen baldo pirinç bir kilogramı yüz yirmi lira. beş kilogramlık bor şeker toz şeker yüz seksen lira. Öncü domates salçası sekiz yüz otuz gramı kırk lira. Ülker fındık rüyası kakaolu fındık kreması yüz on dokuz doksan.